Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 6. Sınıf Fen Bilimleri kitabı sayfa 108, 109, 110, 111 ve 112. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz maddeyi oluşturan tanecikler. Bir balona hava üflerken balonun hacminin artmasının sebebi ne olabilir? Lastik bir balondaki havanın basıncını azaltırsa hacmi artar. Gazların moleküller arasındaki katı sıvılara göre daha büyük boşluklar bulunmaktadır. Basınç arttıkça gaz molekülleri arasındaki boşluklar azalır. Bu nedenle kapalı bir kaptaki gazın basıncı artarsa hacmi azalır, basınç azalırsa da hacim artar. Deneyerek öğrenelim. Araştırma sorusu: maddeler daha küçük taneciklerden mi oluşur? Araç ve gereçler: 3 tane beher glass, 1 çay kaşığı gıda boyası, üzüm sirkesi, 2 adet küp şeker, içme suyu. Deneyin yapılışı: Beher glasları içme suyu ile dolduralım. Beher glaslardan birine 1 çay kaşığı gıda boyası koyarak karıştıralım. Sudaki renk değişimini gözlemleyelim. İkinci beher glastaki suyu 1 çay kaşığı üzüm sirkesi damlatarak karıştıralım. Sudaki renk değişimini gözlemleyelim. Üçüncü beher glastaki suyu 2 adet küp şekeri atarak karıştıralım. Beher glasta oluşan karışımın tadına bakalım. Gıda boyası ve üzüm sirkesi karıştırdığımız beherglaslardaki suyun renk değiştirmesinin sebebi nedir? Gıda boyası ve üzüm sirkesi karıştırdığımızda beherglaslardaki suyun renginin değişmesinin sebebi gıda boyasının yemekleri istenilen rengi veren pigment oluşturmuş olmasıdır. Boya türüdür. Bu nedenle suyu renk değişmesine sebep olmuştur. Küp şeker karıştırdığımız beherglastaki suyun tadı içme suyunun tadından farklı mıdır? Neden? Küp şekerle karıştırdığımız suyun tadında değişiklik oluşur. Çünkü suyun tadı yok olur ama suyun içine başka bir madde konulduğunda onun tadını almaya başlar. Bu yüzden küp şekerin tadı vardır. Deneyerek öğrenelim. Araştırma sorusu: farklı maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluk miktarı aynı mıdır? Ucuna iğne takılmamış 3 tane enjektör, su, kum. Birinci enjektörü ağzına kadar dolduralım. Enjektörün iğne takılmamış ucunu parmağımızla kapatarak pistonu ileri doğru itelim. Gözlemlerimizi sonraki sayfada verilen tabloya yazalım. Bir enjektörün ağzına kadar kumla doldurulup enjektörün iğne takılmamış ucuna parmağımızı kapatarak pistonu ileriye doğru gittiğimizde sıkışma meydana gelir. Çünkü kum tanecikleri arasındaki boşluğun katı ve sıvı maddelerde iki taneciklerde göre daha fazla olması katıların yine de ilerlemesini engellemektedir.
İkinci enjektörün pistonunu geriye çekerek içini ağzına kadar su ile dolduralım. Enjektörün iğne takılmamış ucunu parmağımızla kapatarak pistonu ileri doğru itelim. Gözlemlerimizi sonraki sayfada verilen tabloya yazalım. Enjektörün pistonunu geriye çekerek ağzına kadar su doldurduğumuz takdirde sıvı maddelerde oluşturan katı maddelere göre taneciklerin biraz daha boşluğun olmasından dolayı kuvvet etkisiyle türleştir olmadığı kabul edilir. Üçüncü enjektörün pistonunu geriye çekerek içini hava ile dolduralım. Enjektörün iğne takılmamış ucunu parmağımızla kapatarak pistonu geriye doğru itelim. Gözlemlerimizi aşağıdaki tabloya yazalım. Gaz halindeki havanın kuvvet etkisiyle sıkıştırılabilmesi hareket etmesini sağlar. İçi su ve kum dolu enjektörün pistonunun hareket etmemesinin sebebi nedir? Kurtköy romanı sebebi gaz maddeleri oluşturan tanecikler arasındaki boşluğun katı ve sıvı maddeleri oluşturan tanecikleri ve daha fazla olmasıdır. Katı ve sıvıların tanecikleri arasındaki boşluğun çok az olmasından dolayı kuvvet etkisiyle sıkıştırılan mantıkları kabul edilir. İçi hava dolu enjektörün pistonunun hareket etmesinin sebebi nedir? Gaz halindeki havanın kuvvet etkisiyle sıkıştırıp alabilmesi hareket etmesini sağlar. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizde aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.